Herkese tekrar merhabalar. Bu videoda da Veeam Backup for Nutanix A H V kurulumu hakkında sizlerle kısa bilgiler paylaşmak istedim. Kurulumu zaten beraber yapıyor olacağız. E, yedekleme ve restore süreçlerine de beraber bakıyor olacağız. Olmazsa olmazlardan Nutanix A H V iş yüklerinin koruması için Veeam sitesinden de mutlaka, e, bilgi alabilirsiniz. Teknik anlamda da zaten tüm dokümanlarımız Help Center üzerinde. Buradan da kontrolleri sağlayabilirsiniz. Şimdi benim ortamımda normal şekilde bir Veeam Backup and Replication sunucusu kurulu. Bununla beraber de küçük bir Nutanix ortamım var. Üzerinde sadece şu an için bir tane V M'im var. Test amaçlı olarak, e, Nutanix'in Community Edition'ı kurulu. Dolayısıyla arzu ederseniz, denemek isterseniz sizler de kendi ortamınızda kurabilirsiniz veya mevcut cluster'ınız varsa bu yöntemleri, bugün konuşacağımız yöntemleri kullanarak Veeam'le de hızlı ve güvenilir yedeklemeleri rahatlıkla cluster üzerinde sağlayabilirsiniz. Şimdi V M'e geldiğimde dediğim gibi bir tane sanal makinem var. Daha sonra açıyor olacağız. Beraber backup ve restore'larına bakıyor olacağız. Şimdi Help Center üzerinden neler yapacağımızı beraber değerlendirelim. Bununla beraber de ilk önce mimarisel olarak ne gibi ihtiyaçlar var bunları konuşalım. Şimdi az önce söylediğim gibi bir Veeam Backup and Replication sunucum hali hazırda var. E, bu sunucu üzerinde Nutanix A H V plugin dediğimiz dosyaları kuruyor olacağız. Bu sayede Nutanix cluster'ını görebileceğimiz yetenekler açılıyor olacak bu sunucu üzerinde. Daha sonra bu sunucu üzerinden A H V cluster'ı üzerine Backup Appliance'ını deploy ediyor olacağız. E, Backup Appliance'ı hali hazırda Nutanix cluster'ı kullanıyorsanız varsa Veeam sunucusuna da mevcut cluster'ı ekletebilirsiniz, tanımlayabilirsiniz. Aradaki bağlantıyı yapıyor olacak. Daha sonra da Veeam Backup and Replication'ın getirdiği yetenekleri de Nutanix ortamında kullanabilirsiniz. Örnek olarak, e, uygulama bazında granüler kurtarmalar yapmak istiyorsanız Veeam Backup and Replication sunucusu gerekiyor diyelim. E, worker'lar diğer platformlarda proxy olarak isimlendiririz. Nutanix çözümünde worker olarak geçiyor ama çok kabaca yedeklemeleri işte okuyan, işleyen, daha sonra da konfigür ettiğimiz, yapılandırdığımız yedekleme depolama alanlarına taşıyan servisler gibi düşünebilirsiniz. Küçük ortamlarda Backup Appliance'ı kullanabiliriz ya da daha büyük ortamlarda worker yapılandırılması yaparak bu worker'ların yedekleme için otomatik olarak açılmasını da sağlayabilirsiniz diyelim. Şimdi planning adımlarına geldiğimizde ne gibi ihtiyaçlar var? A O S altı buçuk ve sonrası olması gerekiyor. Appliance için de zaten default olarak dört C P U, dört gigabayt RAM ve yüz gigabaytlık bir alan kullanıyor olacak. Ya da scale etmek istiyorsam, farklı worker'lar açacaksam da her bir sanal makinenin backup'ı için bir C P U'luk, bir gigabayt RAM'lik bir kaynak ayırmanız yeterli olacak diyelim.
Şimdi deployment kısmında ilk yapmamız gereken şey Nutanix A H V plugin'i yüklemek demiştik. Eğer Veeam'in kurulum C D'si, I S O'su elinizde yoksa buradaki Veeam Downloads page'inden bu zip dosyasını indirip onu da çalıştırabilirsiniz. Veya güncel sürüm varsa bendeki gibi I S O'yu açıp plugins içerisindeki Nutanix A H V folder'ını desktop'a kopyalayarak devam edebilirsiniz. Ben bu şekilde devam ediyor olacağım. Şu an Veeam Backup and Replication sunucusu üzerindeyim. Normal şartlarda işte backup altyapısına gelip Manage Server'lara tıklayıp Add Server'a tıklamam gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi şu an Nutanix bulunmuyor. Biraz sonra kuracağımız plugin ile beraber Nutanix artık burada gözükür hale geliyor olacak yapılandırma için. Daha sonra da yapılandırmasını yapıyor olacağız. Şimdi ilk önce Veeam Backup and Replication konsolumu kapatıyorum. Kilitli dosyalar kalmasın diye. Açıksa zaten, e, M S I dosyaları sizlere uyaracaktır. Bunları hızlıca, e, next, next, finish olarak üçünü de kuruyorum. Kurulumumuz bittikten sonra artık Veeam Backup and Replication'ı açabilir haldeyiz ve yapılandırmamızı da beraber yapalım. Şimdi Veeam Backup and Replication sunucusuna girdiğimizde ilk yapmamız gereken backup altyapısına gidip Manage Server'ları seçmek. Daha sonra da Add Server dediğimizde artık Nutanix A H V burada, e, görünür hale geliyor. Nutanix A H V ekleyeceğimi söyledikten sonra, e, A H V cluster'ımın I P'sini giriyorum. Bu C V M'in I P'si. Daha sonra da credential'larımı giriyor olacağım. Benim bir admin kullanıcım var. Admin diye de notumuzu alalım. Next dediğimizde gelen sertifikayı kabul ediyorum. Bir sonraki adımda da File Level Restore Helper Appliance için bir I P belirlememiz gerekiyor. Şimdi File Level Restore Helper Appliance dediğimiz şey, e, iş yüklerinin yedeklerini aldıktan sonra dosya bazlı kurtarmaları yapabilmemiz için Nutanix Cluster üzerinde küçük bir, e, yine sunucu diyelim, appliance diyelim, appliance açmamız gerekiyor. Veeam tarafından yönetiliyor. Dolayısıyla bunun için, e, lokasyon ve network bilgisi soruyor. Container zaten default container ve network'te benim daha önceden oluşturduğum V M network var. O zaten default olarak seçili. Arzu ettiğinizde D H C P, arzu ettiğinizde manuel olarak da devam edebilirsiniz. Ben File Level Restore için bir tane I P veriyor olacağım. Dolayısıyla File Level Restore için iki yüz kırk I P'li bir appliance kullanıyor olacak. Apply diyorum. Ve daha sonra Nutanix Cluster'ın bir problem olmazsa Veeam konsolunda artık tanıtılmış hale geliyor. E, yaptığım ayarları da burada gösteriyor. Şimdi ikinci kısımda Nutanix A H V üzerindeki appliance'ı deploy etmemiz gerekiyor.
Burayı finish dediğimde zaten bana otomatik olarak duyuruyor olacak. Bir proxy appliance'a ihtiyacım var. Bunu eklemek istiyor musun diye. No derseniz de problem yok. Daha sonra e, şurada ekranda gördüğünüz cluster'ı seçerek Deploy Appliance'da seçebilirsiniz. Ben şu anda sıfır kurulum olduğu için Add olarak devam ediyorum. E, bu menüye geldiğimizde az önce de belirttiğim gibi daha öncesinde zaten A H V üzerinde bir Veeam çözümü çalışıyorsa Connect to Existing Proxies diye seçebilirsiniz veya Deploy olarak bizim yapacağımız şekilde yeni bir kurulum yapabilirsiniz diyelim. Cluster'ım seçili, ismini veriyorum. Veeam A P P sıfır bir diyelim. Yine default container üzerine açsın. Concurrent task'lar eş zamanlı olarak kaç tane V M yazacağının ayarları. Bununla beraber de default appliance ayarlarımız default olarak bırakıyorum. Daha sonra next dediğimde zaten yine benzer şekilde F L R'da olduğu gibi V M network'üne bağlı olacak. Hostname'i bu olacak. Ama I P'lerini ben değiştirmek istiyorum. Static I P olarak tanımlıyor olacağım. I P'mi de verdikten sonra artık next diyerek yine benzer şekilde e, admin şifremi gireyim. Ve bu appliance'ın Veeam üzerindeki hangi repolara e, erişebileceğinin tanımını da yapabiliyorsunuz. Ben de şu anda bir tane var ama birden fazla varsa işte A H V backup'larım üzerinden şu repoları görmesin tarzında tanımlama da yapabilirsiniz. Şu an Allow All seçili olarak devam ediyorum ve e, Apply dediğimde artık Nutanix cluster'ına da bir appliance deploy ediyor olacağız. Biraz sonra da burada görüyor olacağız. Ben ekranı da refresh ettim, o arada zaten gelmişti. Gördüğümüz gibi arka planda image update, yani appliance'ı deploy ediyor. Daha sonra da bu image üzerinden de bir tane buraya V M olarak bizlere appliance açıyor olacak. Çift taraflı kontrol edelim. Uploading V M images. Burada da şu anda yüzde yirmi birde image update, image create. İlk başta hızlıca image'i create etti. Daha sonra da dosyaların transferini gerçekleştiriyor. Şu an Veeam konsolundan baktığımızda işte V M image file yüklendi, sanal makine yaratıldı, e, konfigürasyon yapıldı, update'i geçildi, e, snapshot alarak koruma amaçlı. Bununla beraber de snapshot silindikten sonra registering to backup server olarak tamamlandı. Yaptığımız ayarları da burada summary ekrandan görebiliriz. Şimdi birden fazla proxy kuracaksak web konsoluna, yani appliance üzerinde çalışan yapılandırma sayfasına gitmemiz gerekiyor. Arzu ettiğinizde buradan tıklayarak da devam edebilirsiniz. Şimdi buradan da ayarlarımıza bakalım.
Devam et dediğimde appliance üzerindeki yapabileceğimiz ayarları buradan görebiliyoruz. Bunlardan birisi tabii ki Change Password, Portal Admin'in password'ünü e, ilk baştan buradan değiştirebilirsiniz. Konfigürasyon adımlarında neler var? Backup sunucusu zaten tanımı otomatik olarak kendine yaptı. Dolayısıyla Veeam Backup and Replication sunucusuna bağlı durumda. A H V clusterlarımızın tanımı burada. Bununla beraber de accountlarımız ve worker ayarlarımız var. Dediğim gibi birden fazla worker ihtiyacı varsa şu anda embedded, yani bu appliance üzerindeki worker servisini kullanıyor olacağız. Ama scale etmek istiyorsam işte add diyerek buradan yeni bir worker e, tanımlarını yaparak hangi container'da çalışacak, kaç C P U'su olacak, sadece belli hostlar üzerinde çalışmasını istiyorsam affinity ayarları, bunları yaptığımızda bu worker'lar otomatik olarak cluster üzerine deploy ediyor olacak. Dolayısıyla node sayılarınız fazlaysa worker node'larının ayarlarını buradan yapabiliriz. Ayarlar kısmından da appliance üzerinde işte shutdown, reboot gibi ayarlar var. Bununla beraber de network ayarları, time zone ayarları, notifikasyon ve e-mail ayarları gibi ayarlar mevcut. Şimdi konfigürasyondan çıktığımızda ilk sayfada bizi bir dashboard bekliyor. Alınan backup görevleri hakkında bilgilere sahip olabilirim. E, backup'ların hakkında bilgiler ve utilization hakkında bilgilere sahip olabilirim. Şu an herhangi bir koruma yapmadığımız için zaten kırmızı olarak geliyor. E, hatırlarsınız zaten Veeam Backup and Replication sunucusuna bağlamalarında buradan da backup'larınızı oluşturabilirsiniz. Ama özellikle kurtarma süreçleri için daha granüler işte uygulama bazlı kurtarmaları yapabilmemiz için Veeam Backup and Replication sunucusuna ihtiyacımız var demiştik. Şu an job'ları buradan oluşturmayacağım ama arzu ettiğinizde backup görevlerini de buradan oluşturabilirsiniz. Benzer süreçler. Şimdi biz ne yapalım? İlk önce Veeam Backup and Replication sunucumuza geri dönelim. Bunu finish diyelim ve home alanına gelelim. Burada zaten daha öncesinde e, mevcut bir ortam olduğu için bir repository'm var. E olarak tanımlı ismi. E, ne yapmam gerekiyor? Repository'mi tanımladım. Appliance'ımı koydum. Yani bir nevi proxy'mi koydum. Bununla beraber de artık backup görevlerini yazmam gerekiyor. Backup görevi oluşturacağım. Sanal makine oluşturacağım. Artık Nutanix A H V de burada e, görünür hale geliyor. Gidiyorum, cluster'ımı seçiyorum. Cluster'ımı seçtikten sonra ismini verelim. Nutanix Job diyelim. Neler yapabilirim? Backup job'ı oluşturabilirim. Snapshot job'ı oluşturabilirim. Ya da Protected Domain Snapshot job'ı oluşturabilirim. Dolayısıyla ihtiyacınıza yönelik görevi seçebiliyorsunuz. Biz backup oluşturmak istiyoruz. Yani Nutanix üzerinde çalışan iş yükünün backup'ını alıp repomuza yazmak istiyoruz. Next dedikten sonra hangi makineler? Nutanix üzerindeki Windows makinamın backup'ını almak istiyorum diyorum. Bununla beraber ben o makinenin de hızlıca açılışını yapayım. Power on. Açılış dursun.
Makine de açıldıktan sonra backup görevini çalıştırıyor olacağız. Makinem açılmaya başladı. Arka planda tekrar Veeam'e geri dönelim. Makinemi seçtim. Backup görevini oluştururken nereye yazacağını söyledim. Retention politikalarımı belirledim. Bununla beraber de istersem aylıklarım, yıllıklarım şeklinde tanımlamaları da her zaman olduğu gibi yapabiliyoruz. Advanced ayarlarda sentetik full mi istiyorum, aktif full mi istiyorum? Default olarak sentetikte kalabilir. E, herhangi bir maintenance yapacaksam ya da script çalıştıracaksam da bunların tanımları burada mevcut. Next dedim. Daha sonra da görevimin ne günlerde çalışacağını şu an on P M her gün çalışacak şekilde konfigürasyonunu yapıyorum. Bunu yaptıktan sonra finish dediğimde artık Nutanix görevim de buraya gelmiş oluyor. Benzer şekilde açtığımızda aynı ayarları görüyor olacağız. Peki Appliance'a gidecek olursam neler görürüm? Arka planda geldim. Buradan oluşturmak yerine Veeam konsolundan oluşturmuştuk. Dolayısıyla benzer backup görevi buraya senkronize edilmiş oldu. Ee, özetle Veeam Backup and Replication sunucusu varsa artık bu ekranı çok fazla girmeme gerek yok. Arka planda Veeam Backup and Replication sunucusu üzerinden istediğim backup görevlerini oluşturabilir, çalıştırabilir, e, kurtarma süreçlerini yönetebilir hale geliyoruz. Biz hızlıca Start Backup diyerek backup görevini de çalıştıralım. Bir backup'ımız olsun. Daha sonra kurtarma süreçlerini beraber değerlendirelim. Her zaman olduğu gibi backup görevini çalıştırdığımızda alt tarafta bir istatistik menümüz açılıyor. Nelerin olduğunu buradan rahatlıkla görebiliyoruz. Buraya da basarsak daha detaylı olarak zaten bir menümüz açılıyor. Buradan kontrol ediyoruz. İşte sanal makineyi buldu. Worker Embedded'i kullanacak. Sanal makine backup'ı için ayarlıyorum. Daha sonra da backup'ı almak için bir snapshot oluşturuyorum diyor. Şimdi snapshot alırken Veeam tarafında da crash consistent demişti. Dolayısıyla uygulama tutarlı yedek alabilmemiz için N G T V S S'i enable etmemiz gerekiyor. Bunun için sanal makineyi seçtik. Manage Guest Tools dedik. Enable Guest Tools olarak seçiyorum. Bununla beraber de Volume Snapshot servisi mutlaka enable olması gerekiyor. Submit diyoruz. Bundan sonraki yedeklemelerde artık uygulama tutarlı V S S üzerinden snapshotları alıyor olacak bizler için. Bu da mutlaka aklınızda bulunsun. Arka planda Veeam'e geldim. Zaten backup görevi hızlıca bitmiş. Disklerime geldiğimde artık Nutanix job'ı içerisindeki sanal makinenin backup'ını da görebiliyor hale geliyorum. Şimdi örnek olarak bu makineyi kurtarmak istiyorsam mevcut süreçler geldim, backup'ın üzerine sağ fareyle tıkladım. Neler yapabilirim? Instant recovery yapabilirim.
Buradan aldığım backup'ı VMware'e ya da Nutanix'e dönebilirim. Ya da farklı platformlarınıza ekliyse onlara da dönebilirsiniz. Hyper-V gibi. E, veya vice versa VMware'dan bir backup'ım varsa aynı şekilde örnek olarak bir tanesini açalım. Instant Recovery dediğimizde Nutanix A H V'ye dönebiliriz. Dolayısıyla bir sanal platformdan alıp farklı bir sanal platforma geçişleri de rahatlıkla destekleyebilirsiniz. Veeam Backup and Replication sunucusuna bağlı olduğu durumda. Örnek olarak ilk restore'u Nutanix'e yapalım. Oradaki süreçleri bir yönetelim. Hangi makineyi restore edeceğim? Hangi noktadan geri dönüşünü sağlıyor olacağım? E, aynı lokasyonu mu, farklı lokasyonu mu? Ben farklı isimle dönüyor olacağım. Cluster'ım zaten aynı. Next dedim. Daha sonra da container'ım zaten aynı. Bunu seçiyorum. Bununla beraber de next dediğimde ismini değiştiriyor olacağım. Test restore, hatta new diye de eklesin başına. Suffix'ini ekleyelim. Restored olarak next dedim. E, network connection'ım hangi network'e bağlayacağım? Şimdi diğer makineyi kapatayım I P çakışması olmasın diye ama arzu ettiğinizde farklı network'ler varsa ya da disconnect olarak bunu restore etmek istiyorsanız benzer şekilde yapabilirsiniz. Ve hatta biz bunu disconnect olarak restore'unu yapalım. Next, next, power on, finish. Arka planda ne yapıyor olacak? Diğer instant recovery süreçleri gibi cluster üzerinde bu makineyi repository'den bağlayarak açıyor olacağız. Daha sonra da sizlerin migration'ı için haber veriyor olacağız. Dolayısıyla repository üzerinden çalışıyor olacak. Migrate dediğinizde de storage'dan A H V içerisindeki diskler üzerine taşıyor olacağız. Şimdi registering sanal makine dedi. A H V'me geri geldim. Gördüğümüz gibi zaten restored makine geldi. Biraz sonra da power on e, komutuyla beraber açılıyor olacak. Nereden çalışıyor? Dediğim gibi repository üzerinden çalışıyor olacak. Launch Console diye seçeyim. Launch Console'dan seçtiğimizde zaten şu an gördüğümüz gibi şöyle tekrar ortaya aldığımızda boot aşamasında makine boot oluyor. Arka planda e, Veeam'e geldiğimde zaten waiting user to start migration diyor. Yani şu ekrana da geldiğimizde bu makine mounted olarak Veeam repository'si üzerinde çalışıyor diskler anlamında. Bu makineyi dakikalar içerisinde açtınız. Eminseniz ben bunun disklerini arka planda sizin için Nutanix A H V cluster'ına taşıyabilirim diyor. Tekrar gelelim, makinemizi görelim. Gördüğümüz gibi makinemiz açıldı. Anlık kurtarmayla saniyeler içerisinde makinemizi açtık. Daha sonra da disklerini taşıyacaksam buradan gelip Migrate to Production seçiyorum. Migrate to Production dediğimde de Nutanix Cluster'ına Relocating diye söyler. Arka planda disklerini Nutanix Cluster'ına taşıyor olacak. Dolayısıyla işi de bittiğinde artık Nutanix Cluster içerisine restore ettiğim sanal makine e, bağımsız olarak çalışıyor olacak diyelim.
E, bununla beraber arzu ettiğinizde tabii ki anlık kurtarma ihtiyacınız yoksa normal kurtarma da yapabilirsiniz. O da Restore Entire V M to Nutanix A H V kısmı. E, daha önce de dediğim gibi buradan aldığım yedeği arzu ettiğimde varsa bulut ortamlarınız E C iki, Azure veya Google'a da e, restore'larını sağlıklı olarak yapabilirsiniz. Başka neler yapabilirim? Virtual Disk Content'ini export alabilirim. Farklı bir makineye publish edebilirim. Backup'ları export edebilirim. Taşıyacaksam, farklı bir yere alacaksam export işlemini yapabilirim. Veya yeni gelen özelliklerimizden ransomware'e karşı scan backup deyip içerisinde bir malware var mı? Bunlar üzerinde taramalar yapabilirim. Property'lerine de baktığımızda zaten o backup zinciri içerisindeki detayları görebildiğimiz ekran açılıyor diyelim. Benzer süreç Restore Guest Files dediğimizde, Windows dediğimizde Veeam Explorer arayüzü üzerinden de bir dosya kurtarmam gerekiyorsa bunların kurtarma işlemlerini yapabilirim. Örnek olarak Browse diyelim. Browse dediğimizde backup dosyası e, Veeam sunucusuna mount ediliyor. Daha sonra da o backup'ın içerisindeki, iş yükünün içerisindeki dosyalama sistemini görüyorum. Ve granüler olarak işte bir e, dosya kurtarmam gerekiyorsa benzer şekilde buradan kurtarmaları yapabiliyorum. Herhangi bir sıfır makine olduğu için herhangi bir şey bulamadım ama hiç fark etmez. Buradan Downloads kısmını seçtiğimizde benzer kurtarma süreçleri e, bu doküman olduğu gibi restore edebilirim. Bunu yaparken de overwrite yapabilirim, keep yapabilirim. Yani yeni bir versiyon olarak restore ettiğim dosyaları açabilirim. Ya da veya istersem sadece permission'larını düzeltme ihtiyacım varsa buradaki klasörüm ve dosyaların permission'larını düzeltebiliriz. Copy to opsiyonuyla export alıp desktop'ıma çıkarabilirim veya compare dediğimde canlı makineyle backup dosyasını karşılaştırabilirsiniz. Explorer dediğimde de bu arayüzü Windows Explorer'dan açıp mount sunucusu üzerinden içine hani benzer şekilde bakabilirsiniz. Dolayısıyla çok esnek. Properties kısmından da folder bilgilerini alabilirim. Örnek olarak Restore to Overwrite diyelim. Arka planda benden bir tane şifre istiyor olacak. Normal Workgroup sunucusuydu. Local Administrator'la devam ediyorum. Daha sonra şifre adımından da zaten show detaylara baktığımızda e, Restore'un başlayıp bittiğini hızlıca görüyor olacağız. V B R'ı Mount on Server olarak kullanıyor. E diskimden restore ediyorum. Batch modu seçili. Ve hızlıca mount işlemlerini bitirdiğinde gördüğümüz gibi restore'u yaptığını söylüyor. iki yüz seksen iki byte'lık bir dosya varmış. Success olarak da bize sonucunu söylüyor. Dolayısıyla Veeam Backup and Replication üzerinden kurtarma işlemleri bu kadar kolay.
Hatırlarsınız bir de Helper Appliance'ına bahsetmiştik. Burada Windows işletim sistemi kullandığımız için e, mount işlemi Veeam sunucusuna ya da mount server sunucusu üzerine yapılabiliyor, yapılıyor. E, bununla beraber e, Linux bazlı bir kurtarma işlemi yapsaydık o zaman Helper Appliance'ı e, Veeam tarafından otomatik açılıp onun üzerine mount işlemi yapılıp kurtarma işlemleri e, onun üzerinden yapılıyor olacaktı diyelim. Dediğim gibi Helper Appliance e, sadece dosya bazlı, uygulama bazlı kurtarmalarda Linux işletim sistemi varsa e, Helper Appliance kurularak içerisindeki uygulamanın dosyalarının görünebilmesi için kurtarma işlemleri onun üzerinden yapılıyor. Instant Recovery'e geldiğimizde benim sistemler biraz yavaş olduğu için şu an yüzde altmış beşte ama bitecektir. Nutanix tarafına da geldiğimizde zaten tekrar Prism'e bakalım. Gördüğümüz gibi zaten migration devam ediyor. Anlık kurtarmayı yaptıktan sonra canlı makineyi servise aldım. Arka planda da storage'dan, yani repository alanından e, A H V ortamına kurtarma işlemlerini yapıyorum. E, açıkçası bu kadar kolay. Veeam Backup and Replication kurulumu da çok kolay. Bununla beraber de Nutanix ortamınız varsa Appliance'ı deploy ederek yine benzer şekilde aynı konsoldan tüm backup görevlerinizi farklı platformlar için yönetebilir. E, arzu ettiğinizde de dediğim gibi farklı platformlardan aldığınız yedekleri, e, yine farklı hipervizörlere geri dönüşlerini sağlayabilirsiniz diyelim. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.